Merhaba sevgili arkadaşlar. Lütfen bu dinlemekte olduğunuz hikayelerin ibretlik ve ders niteliğinde olduğunu unutmayın. Ayrıca bu tarz hikayelerin devamı için bir kelime dahi olsa yorum yaparak, abone olarak, beğenerek destekleyebilirsiniz. İyi dinlemeler.
Ben Mustafa. Otuzuma yeni bastım ama sanki bir ömür yaşadım. Mahallemiz İstanbul'un orta halli bir köşesi. Taş döşeli sokaklar, akşam ezanında çocuk seslerinin kesildiği, komşuların birbirine selam verdiği bir yer. Sokak lambalarının loş ışığı altında dedikoduların döndüğü, kahve köşelerinde iskambil kağıtlarının şakırdadığı, kadınların kapı önlerinde sabah çaylarıyla günün dedikodusunu yaptığı bir mahalle. Bizim buralar böyledir. Herkes birbirini tanır, kimin evine kim girer çıkar bilinir. Babamın bakkal dükkanında çalışırım, sabah erkenden açar, gece yarısına kadar müşterilere yetişirim. Kışın soğuğu, yazın sıcağı, yağmuru, karı dinlemeden hep aynı kapıyı açar kaparım. Hayatım bu mahallenin dar sınırlarında geçti. Çocukluğum, gençliğim, delikanlılık heveslerim hep bu sokaklarda gömülü kaldı. Dışarı çıkmak, başka bir hayat yaşamak hayali kurdum ama hiçbir zaman cesaret edemedim. Ta ki o evlilik meselesi başıma bela olana kadar. Ailem, mahalleden tanıdık bir ailenin kızı olan Ayşe ile evlenmemi istedi. Ayşe, sakin, utangaç, ev işlerinde becerikli bir kızdı. Elini, eteğini bilirdi, sesini yükseltmezdi, gözünü yerden kaldırmazdı. Ama benim gönlümde ne aşk vardı ne de evlilik hevesi. Baba, istemiyorum dedim. Bu iş olmaz. Babam kaşlarını çattı, yüzünde yılların yorgunluğunu taşıyan derin çizgiler belirdi. El alem ne der oğlum? Kız iyi, aile temiz. Bu fırsatı kaçırma. Onun sert sesi dükkanda müşterilere bağırır gibi tok çıkıyordu. Annem de aynı telden çalıyordu. Ayşe gibi kız bulamazsın. Uslu, terbiyeli, evine sahip çıkar. Sofrada bile lafı açıyor, çayını önüme bırakırken ima dolu bakışlarla canımı sıkıyordu. Baskılar, laf sokmalar, gece yarısı odama kadar uzanan serzenişler derken direncim kırıldı. Belki zamanla alışırım dedim. Bir yandan da içimdeki boşluğu dolduracak bir şeyler aradım. Ama asıl kırılma Ayşe'nin dul annesi Emine'yi gördüğümde oldu. Emine Adını söylerken bile içimden bir ürperti geçiyor. Kırklı yaşlarının başında ama hala gençliğini koruyan bir kadındı. Uzun siyah saçları beline kadar iner, ince beli mahalledeki kadınlardan ayırt edilirdi. Konuşurken dudaklarının kenarında beliren hafif bir gülümseme vardı. Sanki herkese ayrı bir şey anlatır gibiydi. Mahalle pencerelerinden bakıldığında onun kapı önünde oturup kahkaha atışı bile dillere düşerdi. Gençliğinden kalan alımlılığı hala tazeydi. Belki de zaman ona başka kadınlardan farklı bir güzellik bırakmıştı. Onu kayınvalidem olacak olması kalbimin yerinden fırlamasına sebep oldu. O an kafamda ne Ayşe kaldı ne de evlilik korkusu. Sanki bütün dünya daraldı. Gözlerim yalnızca Emine'ye kilitlendi. Bahçeli, tek katlı evinde yalnız yaşardı. Ev, beyaz badanalı duvarlarıyla, kapısının önünde dizilmiş sardunya saksılarıyla uzaktan bile kendini belli ederdi. Sabahları erkenden kapısının önünü süpürür, öğlenleri avluda çamaşır asar, akşamüstleri ise elinde ince belli bardakta çayla kapı önüne otururdu. Mahallede herkes ona saygı duyardı. Kimisi dul kadın ama namusunu bilir derdi, kimisi de hala genç, hala güzel diye fısıldaşırdı. Ama ben onun gözlerinde başka bir şey görmüştüm. Bir ateş, bir davet, bir işaret. Bana mı öyle geliyordu, yoksa gerçekten öyle mi bakıyordu bilemezdim. Fakat içimdeki yangını körükleyen o bakış aklımı alt üst ediyordu. O an aklıma şeytani bir fikir düştü. Bu evliliği yaparsam Emine'ye yakın olurum. Birkaç ay evli kalırım, sonra boşanırım. Kimle karışır? Bu fikir zehir gibi aklıma sızdı. İçimdeki ses susmuyordu. Vicdanımı susturuyor, aklımı kandırıyordu. Herkesin hayırlı gördüğü bir evlilik bana bambaşka kapılar açacaktı. Ben de o kapıdan girmenin yollarını arıyordum. Ayşe ile evlenmeyi kabul ettim. Babamın yüzü güldü, annemin duası arttı, mahallede ise helal olsun, sonunda akıllandı, sözleri dolaştı. Oysa kimse kalbimin içindeki niyeti bilmiyordu. Düğün mahalle meydanındaki kır kahvesinde yapıldı. Ortalık bayram yerine dönmüştü. Davul zurna gece boyunca sustu mu bilmem, halay çeken gençlerin ayakları tozu dumana kattı. Teyzeler ellerinde küçük keselerle altın takma telaşına düşmüş, bir yandan da kendi aralarında gelin kaynana muhabbeti yapıyordu. Çocuklar masaların altında koşuşturuyor, kahkahalarıyla ortalığı çınlatıyordu. Ayşe, beyaz gelinliği içinde masum bir melek gibiydi. Yüzünde mahcup bir tebessüm, gözlerinde ise ürkek bir parıltı vardı. Yanı başımda oturuyordu ama ben bütün kalabalığın arasında gözlerimle başka birini arıyordum.
Emine, o, sade ama göz alıcı bir elbise giymiş, kızının mutluluğunu izler gibiydi. Üzerine oturan koyu renkli elbisesiyle kalabalığın içinden sıyrılıyordu. Başını eğdiğinde boynundaki ince zincir parıldıyor. Güldüğünde dudaklarının kenarında beliren o kıvrım içime işliyordu. Bir ara göz göze geldik. O an dünya sustu sanki. İçimde bir şeyler kıpırdadı, göğsümde çarpan kalp sanki yerinden çıkacak gibiydi. Bu iş olacak, dedim kendi kendime. Ne gelinlikteki Ayşe, ne davul zurnanın sesi, ne de altınların şakırtısı. Benim için düğünün tek anlamı Emine'ydi.
Emek veriyoruz, siz de bir beğeni ve abonelikle destek olun.
Evlilikten sonra Ayşe ile küçük bir daireye taşındık. İki odalı eski bir apartmanın üçüncü katında sobayla ısınan, rutubet kokusu sinmiş ama yine de sıcak sayılabilecek bir evdi. Ayşe daha ilk günden kollarını sıvayıp evi çekip çevirmeye başladı. Perdeleri yıkadı, halıları silkeledi, mutfağı düzenledi. Her akşam yemek masasını özenle hazırlıyor, çorbasını kaynatıyor, yanına pilavını, salatasını koyuyordu. Bana bakıp afiyet olsun dediğinde gözlerinde bir minnet, bir sevinç vardı. Ama benim aklım başka yerdeydi. O sofralarda otururken bile zihnimde tek bir yüz dolaşıyordu. Emine. Onun evine gitmek için bahaneler uydurmaya başladım. Bir bahaneyi bulana kadar gece uykularımda bile düşlerime girdi. Bahçeli evi mahallenin sonunda sessiz ve tenha bir sokaktaydı. Önünde iki ceviz ağacı vardı, dalları sokağa taşar, yazın gölge düşürürdü. O evin kapısından içeri adım attığımda dünyam değişecekmiş gibi hissediyordum. İlk fırsatta Emine'nin musluğunun bozulduğunu duydum. Akşam vakti telefonda sesi özgüvenli ama içten bir tonda. "Mustafa, sen bu işlerden anlarsın, bir bakıversen," dedi. İçimden fırtınalar koptu ama dışarıdan belli etmeden, "Tabii, gelirim" dedim. Hemen atladım. Çantama birkaç alet koydum. Dükkandan çıktığım gibi soluğu evinde aldım. Musluğu tamir ederken bilerek bir contayı gevşek bıraktım. Tornavidayı sıkarken ellerimin titremesini saklamaya çalışıyordum. Onun yanımda dikilişi, başımı eğdiğimde saçlarının kokusunun burnuma çarpışı beni deliye çeviriyordu. O ise sessizce izliyor, arada elin yatkın bu işlere diye gülümsüyordu. Bir hafta sonra tekrar çağırdı. Bu sefer bahçe kapısının menteşesi bozulmuştu. Onu da ben bozmuştum tabii. Akşam vakti kapının gıcırtısı bahane oldu. Çivi çaktım, yağ sürdüm, tornavidayı çevirdim. Ama her defasında iş uzasın diye bilerek yarım bıraktım. Onunla biraz daha vakit geçirmek, bir dakika daha yanında kalmak için.
Her gidişimde Emine ile aramızdaki mesafe biraz daha kapanıyordu. İlk günlerde aramızda görünmez bir sınır vardı. Sonra o sınır yavaş yavaş silindi. Bakışları daha uzun sürdü, gülüşleri daha anlamlı hale geldi. Bahçede bana çay ikram ederken elinin yanlışlıkla omzuma değmesiyle içimde kıyamet koptu. Bir seferinde su bardağını uzatırken parmak uçlarımız çarpıştı. Ama o elini geri çekmedi. Sadece gözlerimin içine baktı. Biliyordum, bir şeyler olacaktı. Artık geri dönüşü olmayan bir yola girmiştik. Bir kış günü Emine'nin evine kömür sobasını kurmak için gittim. Hava buz gibiydi, bahçedeki ağaçların dalları rüzgarda titriyordu. Gökyüzü gri bulutlarla kaplıydı, arada kar serpiştiriyor, sokaklarda ayaz insanın iliklerine işliyordu. Elimdeki soba borularını taşırken parmak uçlarım donmuş gibiydi. Bahçenin kapısını itip içeri girdiğimde içeriden yayılan hafif yemek kokusu ve sıcak çayın buğusu beni karşıladı. Sobayı kurarken borunun eksik olduğunu fark ettim. Eğilip kalkıyor, parçaları birleştiriyor ama bir türlü sonuca varamıyordum. Emine abla, bu boru olmadan soba yanmaz, dedim, ellerimi ovuşturarak. Sesim sert çıkmadı, aksine tedirgindi. O, koltuğun üstüne attığı battaniyeye sarılmış, gülümsüyordu. Battaniyenin altından çıkan ince kolları, omzuna dökülen siyah saçlarıyla öylesine farklı bir hali vardı ki gözümü ayıramıyordum. "Olsun Mustafa," dedi, sesi yumuşacık. Bir ninninin insanı uyutan, bir şarkının insanı büyüleyen tonu gibi. "Gel, seni ısıtayım." O an gözlerindeki o bakış, sanki bir davet, sanki bir yasak, sanki bütün dünya durup yalnızca ikimize bakıyordu. Sanki yıllardır beklediğim bir kapı aralanmıştı. İçimdeki ses, koş diyordu ama ayaklarım kendiliğinden yavaş yavaş ona doğru gidiyordu. Kalbim göğsümde küt küt atıyordu. Yanağımdan aşağı soğuk ter süzülürken nefesim hızlandı. Yaklaştığımda elini omzuma koydu. O dokunuş öyle hafifti ki ama içimde fırtınalar kopardı. Sonra yavaşça yüzüme dokundu, parmaklarıyla yanağımı okşadı. Zamanın akışı durmuş gibiydi. Ne rüzgarın uğultusu vardı ne de dışarıdaki ayaz. Ne yaptığımı bilmiyordum. Ellerim kendi iradem dışında ona doğru uzandı. O gece Emine'nin kollarında yasak bir ateşin içinde buldum kendimi.
Bir emek var ortada. Hem zaman, hem sabır, hem de yüreğimi koyuyorum yazarken, anlatırken. Eğer siz bu emeği görüyorsanız lütfen şimdi bir beğeni bırakın bana. Bazen bir kalbe dokunmak için saatler harcıyorum. Siz ise sadece bir saniyenizi ayırarak bana destek olabilirsiniz.
O andan sonra her şey değişti. Emine ile gizli buluşmalarımız başladı. Haftada birkaç kez bir bahane uydurup onun evine giderdim.
Ayşe annesine kocasının yardım ettiğini düşünüyor, hatta bunu takdir ediyordu. Ne iyi damat, diyordu mahalleli. Ama kimse o bahçeli evin perdelerinin ardında neler olduğunu bilmiyordu. Emine her buluşmamızda daha cesur, daha talepkar oluyordu. Bense bu oyunun keyfini çıkarıyordum. Biraz gönül eğlendiririm, sonra boşanırım diyordum kendi kendime. Ama vicdanım yavaş yavaş uyanmaya başlamıştı. Eşim Ayşe ile geçirdiğim akşamlar fark etmeden içime işlemeye başladı. Bir akşam Ayşe hasta olduğu için erkenden yattı. Başucunda otururken elini tuttum. "İyi ki varsın Mustafa," dedi uykulu bir sesle. O an içimde bir sızı hissettim. Ayşe'nin masumiyeti, sadeliği, bana bakarken gözlerindeki güven, ilk kez ona karşı bir şeyler hissettiğimi fark ettim. Bu aşk mıydı? Bilmiyordum ama o gece uyuyamadım. Emine ile geçirdiğim anlar artık zevkten çok suçluluk veriyordu. Ayşe'nin yüzüne her baktığımda gözlerimi kaçırıyordum. Bir gün karar verdim. Emine ile bu yasak ilişki bitecekti. Onun evine gittim, kapıyı çaldım. Emine, dedim. Bu iş bitti. Artık gelmeyeceğim Emine. Önce şaşırdı, sonra gözleri öfkeyle parladı. Beni bırakamazsın Mustafa, dedi. Bunu Ayşe'ye söylersem ne olur biliyor musun? Kalbim yerinden fırlayacak gibiydi. Tehdit ediyordu. Yapamazsın, dedim. Çünkü sen de bu sırrın ortaya çıkmasını istemezsin. Ama Emine pes etmedi. Çünkü bana olan aşkından gözü kör olmuştu. Ne kızını ne de insanların onun için ne düşüneceğini umursamıyordu artık. Yıllardır dul kalmanın, yalnız yaşamanın yükünü taşıyordu üzerinde. Belki de ilk kez kalbinin sesini dinliyordu. Onu uyaracak akıl kalmamıştı içinde. Tek bildiği bana duyduğu o yakıcı tutkuydu. Beni çok sevdiğini, çok aşık olduğunu söylüyordu her fırsatta. Sana mecburum, senden başkasını istemem. Onun gözünde artık dünya yoktu. Ne komşuların dedikodusu ne de kızının mahcup bakışı, hepsi silinmişti. Geriye sadece ben kalmıştım. Onun deli sevdası aklını başından alan tek şey. Haftalarca beni rahatsız etti. Gece yarısı telefonlar, kapıma bırakılan notlar. Her an sırrımın Ayşe'nin kulağına gideceğinden korkuyordum. O korku dolu günler beni Ayşe'ye daha çok bağladı. Onunla geçirdiğim her an içimdeki pişmanlığı büyütüyordu. Ayşe'ye daha çok vakit ayırmaya başladım. Akşamları birlikte mahallede yürüyüşe çıkardık. Bana çay demlediği akşamlar, küçük esprilerine gülüşlerimiz, evde geçirdiğimiz sakin anlar, bunlar kalbimi ısıtıyordu. Bir akşam Ayşe'ye küçük bir kolye hediye ettim.
"Bu ne ki Mustafa?" dedi gözleri parlayarak. "Sana yakışır diye aldım," dedim. O an onun gülüşü tüm suçluluğumu unutturdu. Ama vicdanım hala huzursuzdu. Emine ile son kez yüzleşmeye karar verdim. Bir akşam onun evine gittim. Kapıyı açtığında yüzünde o tanıdık gülümseme vardı. "Bitti Emine," dedim. "Bu evin kapısından içeri bir daha senin damadın olarak girerim." Bu kez Emine sessiz kaldı. Belki de o da bu oyunun sürdürülemez olduğunu anlamıştı. Gözlerinde bir an için hüzün gördüm. Ama sonra başını çevirdi. "Git o zaman," dedi. O gece o bahçeli evden son kez çıktım. Ayşe ile evliliğimi kurtarmak için elimden geleni yaptım. Ona daha çok zaman ayırdım, bakkaldan erken döndüm, birlikte hayaller kurduk. Bir gün Ayşe'ye "Bir çocuğumuz olsa ne güzel olur," dedim. Gözleri parladı. "Ciddi misin Mustafa?" dedi. O an onunla geçireceğim bir ömrün hayalini kurdum. Ama içimde o yasak aşkın gölgesi hala duruyordu. Emine bir süre sonra mahalleden kendi yaşına uygun biriyle evlendi. Görünüşe göre mutlu. Belki de o da bu sırrı geride bırakmak istemişti. Yıllar geçti. Ayşe ile bir oğlumuz oldu. Adını Mert koyduk. Bakkal dükkanını büyüttük. Mahallede saygı duyulan bir aile olduk. Ama her gece Ayşe uyurken onun masum yüzüne bakar ve içimden dua ederdim. Bu sır sonsuza dek bende kalsın. O bahçeli evde yaşananlar vicdanımda bir yara olarak kaldı. Belki de bu benim en büyük cezamdı.
Arkadaşlar, bu itiraf hikayesi hoşunuza gittiyse videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone olup bildirim zilini açarsanız yeni hikayelerden anında haberdar olursunuz.
Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Umarım hikaye biraz da olsa geleceğe dair size ipuçları vermiştir ve bundan sonraki adımlarınızı atarken bir nebze olsa da yardımcı olur. Kapılarınız ve telefonlarınız hayırlı haberler için çalsın. Hoşça kalın.